Selam arkadaşlar. Videonun ortasından başlıyorum. Şu an çekmeye karar verdik. Bugün ne yapacağız? Bugün günlerden 31 May.
December.
December, 31 December. Yani 2021 yılının son günü. Bugün yılbaşı kutlamasına gideceğiz. Burj Khalifa'ya, orada bildiğiniz gibi güzel gösteriler oluyor. Hava gördüğünüz gibi bozdu. Böyle hayal etmemiştik. <laughs> Zaten 8 gündür buradayız. 8 gündür hava bayağı sıcaktı. O yüzden biraz serinlemiş olduk, değil mi baba?
Aynen öyle ya. Çok sıcaktı.
Aynen.
Yanıyorduk. Biraz serinleyelim dedik. Allah bizim duamızı kabul etti. Bugün bize serin bir hava verdi. Ama bu kadar da serin istememiştik gerçi.
<laughs> Biraz fazla dua ettik herhalde.
Bir umut bekliyoruz vallahi. Ondan sonra denize girmeyi düşünüyoruz. Var, denizde de insanlar var şu anda. Yüzenler var bak. Hazırlık yapacağız.
Hazırlanacağız. Ondan sonra yemeğe gideceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş zaten Burj Khalifa'ya doğru yürüyeceğiz. Burj Khalifa'da problem ne taksi girebiliyor ne de yürüyerek hani kolay kolay ulaşabiliyorsun.
Yürümeyeceğiz. Çok kalabalık oluyor çünkü.
Çok kalabalık oluyormuş.
Ama çok eğlenceli oluyor. Bizim bir sefer daha bundan 3 yıl önce gelmiştik. Gerçekten çok süper bir manzarası, çok güzel bir eğlencesi oluyor. Size de inşallah takdim edeceğiz.
İnşallah.
Bu şeyde o neyin o tekerlek var ya. <laughs> O yuvarlak o şey. Oraya da çıksak mı gelmişken diyorum ya.
Ama çıkmadığımız dağ tepe kalmadı. <laughs> Her yere çıktık gerçekten.
Ama <laughs>
Burj Khalifa'ya çıktık, Frame'e çıktık. Başka nereye çıktık? Bir yere daha çıkmıştık sanki.
başka ne? Çünkü otellerin tepesine çıktık.
Neyse, Dubai'yi sağdan, soldan, üstten, alttan her yerden gördük. O yüzden bence yeter. Babam şurayı demek istiyor.
Bir daha geldiğimizde artık.
Aynen. <laughs> Bir daha geldiğimizde. Buradan da anneme selamlar. Annemi Almanya'da bıraktık. Yazık. Bir dahakine anneciğim. Öpüyoruz seni.
Biz buradayız ama gönlümüz orada.
Aklımız sende. Hava yavaş yavaş açmaya başladı. O yüzden ayağımı suya değdireyim bakayım su nasıl. Oh, biraz soğuk. Babam ne yapıyor? <laughs> Baba ne yapıyorsun?
Bunları canlı video çekiyorum.
<laughs> Ne kadar güzel gözüküyor. <laughs> Nasıl kaçıyor?
Gel.
Yemek mi versek acaba?
Ekmek getirseydik aslında.
Yazık.
Gel güzeline bak. Yerim ben seni fırsatı yapardı. Gel.
<laughs> Baba acıktın mı? <laughs> Kuşları yemek olarak görüyor. Manzaranın tadını çıkarıyor kuş.
Gel bak. Maskeni düşürdün lan, maskeni düşürdün oraya bak.
Bir de bunlar her şeyi yemiyor. Özel hayvan. <laughs> Zengin kuş.
Hem uçmayı biliyorlar hem yüzmeyi biliyorlar bak.
<laughs> Ne tuhaf.
Çık dışarı. Çık. Ya soğuk mudur acaba su? Atlasam mı?
Denesene.
He?
Atla bir. Ama şöyle bir şekilli atla baba.
Atlayayım ya.
<laughs> Bu nasıl?
İyi, iyi, iyi.
Girmeye korkuyorum. Baba.
Heh.
Gerçi sen boğulmazsın burada. Senin simidin var. İster simidini.
Aynen aynen. Satın almayalım bak. Şimdi de yanımda taşıyorum. Aha bak.
Senin can güvenliğin sağlam.
Aha.
Dondum. Baba. <laughs> Dondum.
Çaktırma çaktırma. Ne diyor çaktırıyor?
Ay çok sıcak.
Acayip sıcak.
Şu an terden soğudum.
Acayip sıcaktı. Arkadaşlar sakın gelmeyin yoksa pişersiniz sıcak.
Bakın. Terden soğudum.
<laughs> Terden soğuduk.
Buranın suyu da bir tuhaf değil mi baba? Çok yapışık.
Gitmeyin diyor, sakın kalın burada.
Tuzlu olmasını da bırak. Yapıştı, <laughs> gözünü açamıyorsun ya.
Hani bu şey var ya, deniz anaları. Sanki deniz analarının salyası var içinde.
Evet. Burada net yapmışlar böyle. Buraya gelmesin bu tarafa diye.
Yani balinalar, köpek balıkları falan bu tarafa gelmesin diye.
Aynen öyle.
O deniz anası var burada, teyzesi.
Ama denizin babası burada zaten.
Adam benim babam sekiz köşe.
Gözüm yandı gerçekten ya. Yani buraya girerseniz ki eğer gerçekten kafanızı sokmayın denize.
Galiba sahilde dursun kendisi. <laughs> Yok yok, hiç sonra aldırmayın. Bak aha sokuyorum ben. Aha bak aha. Hiçbir şey olmayacak bak bak.
Sok.
Bir, iki. Aha soktu bak, hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. Gözü biraz yandı ama.
Gözlerimi açamıyorum. Yok da yanma değil. Yapış yapış.
Gördüğünüz gibi babam sizin için test etti, sokmayın.
Ben videolarda gerçekten normal hayatta bu kadar yakışıklı değilim değil mi?
Çünkü zaten yakışıklısın babacığım.
Öyle mi?
Baba hadi böyle bir asörtik çık.
Az sokayım kafamı dur. Az.
Islat. O karnı içeri çek, içeri. Heh. Vay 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 vay. Şu duruşa bak be. Şu endama bak be.
Çabuk ol.
Benim maskem var. Bedavadan verdikleri için gördükleri yerde maske aldım. Hemen hemen bütün kapalı alanlarda takmamız gerek. Konser mi var ne var bilmiyorum. Biraz sesli burası. Duş alacağız, ondan sonra doğru yemeğe. Gerçekten çok acıktım. Baba, arabanı niye orta yerlere çekiyorsun?
Gelin hadi gelin.
Donunun rengine göre araba seçiyor.
Gelin bilin.
Yavaş düşeceksin altına. Ama dikkat. <laughs>
Park sorunu var çünkü araba dursun da biz Taksim'e gidelim.
Aynen aynen. Ne olur ne olmaz şimdi kaza maza.
You from Turkey? Yes.
Yes.
Erdogan.
Nine President gute Mann, Erdogan gute Mann, andere tote Mann. I come from Black Sea.
Lex.
Black Sea, Samsun.
Thanks.
Pakistan from?
Pakistan.
Hawaii?
Hawaii.
Hawaii, yeah.
Pakistan, Hawaii.
Yeah.
Hawaii no Amerika. <laughs>
Mobile? You talk about mobile?
Türk Hava Yolları.
Something, something.
Anam doğurdu Black Sea. I'm baby.
Babam götürdü, görmedim.
Baby, I come from German here.
German here.
Holiday.
Okay. New Year, yeah?
Ya.
For New Year?
Uyar, uyar, hepsine uyar.
Your son?
Ne diyorsun diyor sana bak. Allah yuvarlanıp gidiyoruz, ne yapalım?
Okay.
Sen nasılsın? Do good? Oh, yeah, good.
<laughs> Yeah, good. <laughs>
<laughs> Uydur uydur git.
Your children?
Children, yeah, two children.
Children. I am five children.
Five children. Oh, you are,
One, two, three, German.
yeah, you are very fast.
Oh, I'm very fast, fast.
<laughs>
Turkish pass.
No, to the Jumma, Jumma, you know Jumma?
No jumbo ya.
So. Machen wir kurz Outfit-Check. Göster ne giydin. Vay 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 vay.
Ben ne yakışıklı adammışım be kardeşim ya.
Her zaman, her zaman babacığım.
Ha burası ya lan.
Aa. <laughs> Nein babacığım. Açılmıyor. Ha, açıldı.
Çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
So schauen wir aus. Let's go!
Hey George, give me watch. Olmaz Michael, bende de yok.
Şimdi kapı açılacak, rezil olacağız. <laughs> Jetzt zum Essen. Ich habe so Hunger.
Ya hem beni.
<laughs> Mein Vater hat vergessen, seine Schuhe anzuziehen.
Hadi.
<laughs>
Nereye gidiyoruz ya?
Rezil olduk.
En azından Dubai'nin içinde aklımıza gelmedi.
Dersin ki yeni moda. Wir sind gerade beim Essen. Schmeckt's?
Yes.
Sehr, oder?
Sehr schön.
Schaut auch so aus.
Ha bu su götürüyor lan. Anne ben elma suyu mu ben?
Lecker. Babam orkestra grubu gibi.
Come from Turkey. I come from German. I am Turkey.
Taksim. Hello.
Five children. Woman. Five women. Karı mı diyor? Kız ne demek kız?
İyi gidiyor. Girl.
Girls. Girls.
Girl.
Var ne demek? Ha?
I have.
I have five girls. Four girls. Neydi lan evliliğin ismi?
Hayır hayır.
Look look. Ha? Evli.
Married.
My wife is German. I am lonely and very tired. Çok yorgunum ve yalnızım dedim. Wife is not here.
Mükemmel ya. Seni gördükleri yerde düdük çalıyorlar.
Şimdi şu var ya, tamam herkes bindi.
Wir müssen jetzt mit dem Straßenbahn oder mit dem Zug fahren, weil da keine Taxen reinkommen. Taksiler girmiyormuş. O yüzden mecbur trenle.
I am zu viel essen.
Nein, <laughs> Almanca oldu. Going on?
Göbek is going on.
Ich hab keinen Bock mehr. 2022'ye şu an yürüyoruz.
Eğer iyi değilse size söyleriz, gelmezsiniz.
Aynen.
Evet, biz bir bakalım.
Biz ileri gidelim.
Nasıl?
Bakalım korona ne olmuş?
Hello. I go 2022. You help me for ticket for Burj Khalifa.
Come back.
Go ya, no back, no go.
Okay, sir.
Geliş de var mı? No, no, no go, no back.
Ne zaman 2022'ye gireceğiz? Sor.
When go 2023
24 hours.
ne dedi? Thank you very much.
Thank you. Happy New Year.
Finito? Hı?
Bire.
Yes, one is here.
Sağdan sağdan.
Ha? Gitmiyor mu bu?
2021'de takılı kaldı. <laughs> Baba yine kadınlar yerine girme.
Hangisi karı için? Biz de onu bekliyoruz ama hangisi karı? Nereye karı yazıyor mu? Tamam, burada karışıkmış.
Schau diese Menschenmasse an. Şapkama bak. <laughs> Hey.
Vay.
Müslüm bak.
Ceddin deden neslin kahraman Türk milleti.
Milletin. Müslüm baba. Her yerde belli ediyor Türklüğümüzü.
Habibi. Stay with me. Beni üzdünüz mü dedi. Ne dedi ya?
Evet, sana çıkma teklifi ediyor şu an.
Bana dayanır mısın dedi. Ne dedi ya? Adam diyor ki bana, adam bana dayanır mısın dedi.
Bu adam sana yürüyor.
Ne diyor? Ne bana yürüyorsun? Adam bir de Türkçe bilecek.
Düşünsene Türkçe.
Mommy not there. Torun mu dedi?
Diyor ki karın nerede? Çünkü seni ayartacak.
Beni ayarlayacak adam. Ama adam niye dedi bana dayanır mısın?
<laughs> Evet, Burj Khalifa'ya geldik.
Bugün biz.
Çok şükür. Ben de Bahnhof'ta böyle ayakkabılarla yürüyorum. Gecelikle. Baba buradan gel, milletin önüne geçelim. Çünkü önde izdiham olacak. Run.
Korkma sönmez bu şafak.
Daha güzel alsancak, sönmeden yurdumun üstü.
Kadın ayağı ters döndü.
Ben ters döndü, eğildik onu düzeltecek. Ne yapsın?
Neyse kadını bir daha görmeyeceğiz baba. Seneye belki.
Seni... <laughs>
Yoruldum ha. Bu 2022'ye girmek ne kadar zor.
Bak da yorucuymuş. Nereye gidiyorsun?
Şu an Mall'a giriyoruz.
Nereye gidiyorsun? Burası belki de bu ben direkt içine gidiyor. İçindeki hale şey var ya hotel. İçindeki.
Bilmiyorum baba.
Bak ha şimdi buralarda çıkar o.
Önü gesperrt değil miydi ama? Orayı kapatmamış mıydılar?
Ya ama köprünün orada falan açıktır ya millete oradan. Eğer tabii dolu değilse.
He.
Bakarsın ömrümüz daha vefa etmez buralara gelmeye. O yüzden bugünün tadını çıkaralım.
Allah korusun.
İnşallah bir dahaki sefere artık yılbaşımızı nerede kutlarız? Yaşar mıyız, yaşamaz mıyız?
Nerede oluruz belli değil.
Dünyanın neresinde oluruz? Gez dünyayı gör. <laughs> Bir yere görürsün elbet. Sen bir gez başla da elbet bir yerleri görürsün.
Elbet sonu gelir. Ama seneye inşallah başka bir yerde.
Ya bu tutmuyor şurası. Evet. Seneye belki Tayland'a gideriz.
İnşallah.
Bilmiyorum, bakacağız. Eğer pandemi olmasa.
Millet diyor burada deli var.
Neredeyiz ya?
Öndeki sıraya bak.
Ah du Scheiße. Burj Khalifa burada. Evet de.
Ön tarafında tabelası önü.
Yine arkadayız. Aynen.
Ama oradan o tarafa nasıl geçecek? Bak. Öyle daha gidemezsin. Hayatta. Tamam, nereden gidiyor? İçeriden gideceğiz.
Evet çok şükür. Geldik. Hadi baba.
O sonra
Hadi ama siz alkışlayın.
ne yapacağız, ne yapacağız? Sağ olun arkadaşlar, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ne demiyorum, sağ olun, sağ olun. Sağ olun, tamam. Tezahürat etmeyin, tamam.
Oo bak mükemmel gözüküyor.
Ama içinden gidelim.
Karşılamanı da aldın baba. Helal olsun. Oh, sorry. Kızın ağzına girdim.
Ey Cezene bak, son defa son şansın bu sene bak. İki sefer geldim senin mekanına. Bugün duydum gelmişsin. Artık bugün de görünmesin bana, bir daha gözüme görünme.
Evet, okay. <laughs> Cidden normal değil. Normal değil arkadaşlar.
Gerçi 2 saattir bayağı yorulduk buraya girmek için ama girmemize değecek herhalde çünkü ne oluyor burada?
Tam karşısındayız.
Çünkü bu Dubai
Burada dünyanın en tanındık gösterisi <laughs> oluyormuş.
gösterisi. <laughs>
O yüzden insanlar buraya zaten geldi.
Akın akın ettiler buraya, inanır mısın?
Normal değil gerçekten.
Böyle iğne atsan yere yer bulamıyoruz.
Gına geldi artık.
Biz tek size şöyle güzel bir gösteri sunabilmek için.
Evet, sadece sizin için.
Sadece size yok. Biz bizi düşündüğümüzden değil.
Sadece.
Yani biz görsek de olur gibi.
Aynen yani biz gelmesek de olur.
Yani
Ben müsaadenizi alayım. Siz Altan'la görüşün abiciğim.
ama her şeyi size feda olsun yani. Bu inşallah unutmazsınız bu iyiliğimizi de şöyle like mi yaparsınız?
Like.
Like yaparsınız.
Bana öyle bakma.
Anlayacaklar.
Ama çocuğu ayağa kaldır da horon tep hadi.
Dur dur. Come on.
Değil mi? <laughs> Ya Karadeniz'i buraya bile taşıdık. Hoppa! Hey! Gaza geldi. Baba nasıl oynattın ama?
Nasıl oyna? Ben işi ben öyle oynatırım adamı işte.
Nasıl oynattın ama? Koskoca Hindistanlıları. Koskoca Hindistanlıları.
Dubai'de oynatıyoruz. Düşün.
Koskoca.
Panama'mız ucunda oynatıyoruz.
Aslında ayağın ucuyla oynadı ama neyse.
Evet. No TikTok. Sen düşürdün beni dara.
Are you ready?
Ready, ready, ready.
I'm ready.
Yes.
Are you ready? Are you ready? Are you ready? Baba yeni yılın mübarek olsun.
Ellerinden öperim de.
Başlığım nerede?
Abi burada kalabalık olmaz sonra yaptırırız.
<laughs>
La bayram mı la bu?
Evet adam seni çok sevdi. Gerçekten çok güzel bir ortam. Gerçekten çok güzel.
My friend.
Thank you. Happy New Year.
Ama değil ya. Adam parmak atıyor bana. Her yer Trabzon, bize her yer Trabzon, bize her yer Trabzon. Gözümden çalıyor.
<laughs> That's a video.
Hello Goa.
Okay, we writing it.
Bye.
Bye. Artık dağıldık. Yeter bu kadar. Yorulduk bayağı.
5 dakika bir şov.
5 dakika için.
5 dakikada. Ama gerçekten şov sadece 5 dakikaydı ama çok güzeldi.
5 dakika ama çok güzeldi, evet.
Ama çok güzeldi, evet.
Gerçekten güzel. Bırakamadı beni bak.
Evet, bizi salmıyorlar, bizi çok sevdiler.
Bak bu arada Hindistan'ın arkadaşları, Pakistan'ın arkadaşları hepsini tanıdık, sağ olsunlar bizi davet ettiler. Yakında biletimi alıp çağırıyorlar bizi oraya. <laughs> Diyorlar.
Arkadaşlar biz bu insanları tanımıyoruz ama bizi çok sevdiler galiba.
Aha bir tane daha, aha bir tane daha geldi bak.
Ama
<laughs> Boktan mı diyor, ne diyor?
Ching, Ching.
Ha, ben de lan boktan diyor, boktan.
Yes, the boss. <laughs>
Boss, I am boss.
Evet, cümbür cemaat yürüyoruz arkadaşlar.
Bizi biraz da bırakmayacak herhalde, otele kadar götürecekler.
Ve herhalde bizi otele bırakacaklar bu gidişle. Wow, ne kadar insan. Herkes resmen sokağa döküldü. Yani bizim buradan çıkmamız bir saat sürer. Değil mi bizim buradan çıkmamız?
Bir saat bitti süre süre. Bu kalabalıktan çıkmamız, gitmemiz bir saatimizi alır bizim.
Evet.
Daha sonra bir duşumuzu alır şöyle yatarız çünkü yarın kahvaltı falan yapar çünkü erkenden havaalanına gitmemiz lazım.
Evet. Saat en geç 1'de havaalanında olmamız gerekiyor.
Olmamız lazım çünkü 4'te kalkıyor herhalde uçak yani.
Evet.
Ama yeter artık yani fazlası da zarar yani bir hafta yeter, güzel güzel dolu dolu geçti.
Ama bir daha yılbaşı gelmemize gerek yok. 2 kere geldik.
Yok yok, bir daha buraya gelmeyiz. Peki Barcelona'ya gideriz.
İnşallah.
Belki Tayland'a gideriz ama bir yerlere gideriz yani. Yani bir nasip bir şey. Seneye ne olur ne biter, ölür müyüz kalır mıyız bilemeyiz artık.
Nasip. Aynen aynen aynen. Burada polisler atlan. Daha rahat geçebilmek için herhalde. Çok yoruldum. Duygularınızı alalım. 2020 nasıl?
Vallahi arkadaşlar 2020 şu an çok iyi geçiyor.
Bir dakika.
Ama
Havaya bakalım. Hava hafif esintili. Ama iyi.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
İyi.
diyor, acaba bu yıl hep böyle ağrıdı, baş ağrısı çıktı böyle hani ne bileyim fazla gürültüden mi oldu bilmiyorum yani millet bağırdı moran falan derken belki
Olabilir. <laughs> Ama bayağı oynadık. 2022'ye mükemmel girdik. Horon tepe tepe girdik.
tahmin ediyorum Pakistanlılar Hindistan
Helal olsun baba. Taksiler önden geldiği için arkaya doğru yürüyelim ki dolu taksi gelmesin.
yani aynen.
Ayaklarım çürüdü resmen.
Benim de vallahi kuru topuklarım ağrıyor ya.
<laughs> Ben de bir de ben topuklu giydim.
Topuklarım ağrıyor, topuklarım.
Aslında bir Uber de bulsak fena olmaz.
Yani.
Geliyor, yavaş geliyor. Sizin ayağı acıyor ya.
Bak bu kalabalığı içinde ayaklarım şişti. İnsan burada sıkışsa da bir yere gitmeye kadar lavaboya gitse var ya hiç şansın yok.
Yani <laughs>
Bu Araplar gibi böyle şey elbise. <laughs>
o yüzden onlar öyle elbise giyiyor.
He, hemen olduğu yerde çömelip yapı işini görüp kalkıyorlar.
Evet, bence o yüzden.
Bunlar.
Sırrı çözdük.
Orada bekliyorlar.
Resmen trafik kilitlendi. Araba sürmek zulüm. Yürümek zulüm. Yani şu an tam olarak 2022'ye biz girmedik. 2000.
I see the traffic here.
Yes.
Diyor ki dönüşte boku yedim diyor. Yol trafik acayip.
Tercüme et, du musst es übersetzen, Papa.
Are you back? Ja, und dann boku yedim. Weil das ist very, very bock.
Yeah.
Ja, mucho, mucho. Ja. Okay, aber back is bock.
Eating de.
Ja.
Problem. Cancel.
Oh.
I think. Sen kafayı yemişsin.
Aber andere Richtung, back is boku yedim. Yes. My
Yine de tersiyle geçirecek. Adamın bakışı.
Speck, I'm good man. And I like me I go holiday. Egal. Sen zaten boku yedin. You come back. Und dann
Adam var ya pis sinirlendi. Evet arkadaşlar, hepinizin yeni yılı kutlu olsun ve sağlıklı, huzurlu seneler diyorum herkese.
kutlu olsun. Bol kazançlar.
Bol kazançlar, bol bol tatiller
Kazasız belasız yeni bir sene. Kafamın yarısı görünmüyor.
Ama ne yapayım, <laughs> benim boyum küçük. O zaman arkadaşlar öpüyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bize destek olmak istiyorsanız.
İstemiyorsanız yine de bir düşünün.
Ara sıra aynana uzunca bir bak. Onu tanıyor musun? Bu gece sabahı bulacak. Sen de kalıyor musun?